Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün My Name Is serisinin Heimendinger bölümünü oynuyoruz. Yanımda Duhan ve Ertuğrul var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Pek
Dünyanın en iyi ediklerisi kim acaba? Tabii ki ben.
kim? Sen mi? Yok lan, o değildir lan.
Dünyanın en iyi support'u kim acaba?
Tabii ki sen.
Dünyanın en kötü mid laner'ı kim acaba?
Tabii ki ben.
Tabii ki Duhan.
Tabii ki benim.
Bak nasıl biliyorum. Nasıl biliyorum beni diyeceğini. Ege telefonun internetine geçeyim. Ölmeyin iki dakika.
<laughs> Aa! Ölür müyüm? Ölür müyüm? Ölür müyüm? Ya abi.
Geldim.
Ölmedim ki. Ölmedim ki. Ölmedim ki. <laughs> Heimendinger'in pasifi taretinizin yanında.
Gel gidelim gel.
İlk kanadı aldık.
<laughs>
İlk onu
<laughs>
Ben de adam sustu bir anda, ne oldu sandım.
nasıl aldın? Benim internet gitti zannettim lan ben.
Ben de bir şey oldu sandım.
Yok yok, ben bir an şey geldi, Ekko geldi, sıçramıştı attı, korktum anasını. Ne yapıyor lan bu manyak dedim. Bir baktı bana kill vermeye gelmiş arkadaşımız. Heimendinger'in pasifi taretleriniz yanındayken ben bir konuşabileceğim mi?
Buradan gidelim gel buradan buradan. Konuş abi.
Heimendinger'in pasifi taretlerin yanında, yanındayken, yani şu çemberin içerisindeyken arkadaşlarınız hız kazanıyor.
Konuş abi.
Lan bir dur. E, Q, Q'nuz yere bir tane taret koyuyor. W'nuz bir tane roket yolluyor karşı tarafa doğru, roketler serisi yolluyor. Roketlerinizle karşıdaki adamlara vurabiliyorsunuz. Bu adam cinli galiba. E'nizle beraber bir tane bomba yolluyorsunuz. Bombanızla beraber karşıdaki rakibe vurabiliyorsunuz. Ultinizde de bunların geliştirmelerini yapıyorsunuz. Yani büyük bir roket koyuyorsunuz. Pardon, roket atıyorsunuz. Büyük bir taret koyuyorsunuz.
Oo, o ne lan?
Ne o ne? O ne derken? Lan oğlum bu nasıl bir oyun oldu lan?
Botta.
Bu kadar hızlı başlamaması lazımdı.
Botta biraz kapışma dönüyor da.
Lan oğlum onu da boş ver. Ben burada kapışıyorum birileriyle. Yasuo tehlikeli.
Benim o kadar hasar yememem gerekirdi ama.
Şöyle bir tane vuralım.
Luigi vuruyor kanka.
Okey. Okey.
Rel nerf mi yedi lan acaba?
Tamam. Bilmiyorum.
Ah be, büyüğü açıldım.
Arabalıya alabilecek misin?
Bir garipsedim biliyor musun?
<laughs>
Bir soğuk su gibi çarptı yüzüme yani o yediğim hasar.
Normalde Zoe vuramıyordu. Geçen bir tek attım ya Rel'e. O günden sonra bir düşündüm acaba Rel nerf diye.
La bu Yasuo ne kadar cins bir şeymiş la.
E'sini harcadı kanka. Çalıya dikkat et.
Çık o çalıdan ya.
Arkadaş taret al.
Ben mi çok iyiyim? Rakipteki mi şey kötü? Anlamadım.
Bence rakipteki kötü bu arada.
Bence rakip kötü ve sen çok iyisin.
<laughs> Aşağıda neler dönüyor ayıptır sorması.
<laughs> Sağ ol kanka.
Ben gidiyorum ya. Baş...
Ahmet diyor ki bizim ilişkimiz iyice ilerledi ya.
Lan o değil, aşağıda bir tane e, kod alıyor. Yukarıdan biri geliyor. Aşağıdan başka birisi geliyor. Öbür taraftan başka bir el alamet indi. Aman tanrım diyorum ya.
Bir alamet geldi.
<laughs> Senin sesin onu yapmaya çok uygun biliyor musun?
Yoksa bir alamet
Neye?
biliyorum, sesim çok ince çünkü.
İn, ince ya.
Bir alamet geldi müydü neydi lan? Unuttum ya.
Elamet geldi.
Hmm. Şuraya totem atacağım. Solda ben totem atacağım.
Oğlum bu Yasuo giri giri çıkıyor.
W'm var bu arada.
Allah bir, bir dur oğlum ya, bir dur ya.
Seni koruyabilirim yani.
Şu... Orada totem var kardeşim lan. Hani ayıptır söylemesi de.
Adam seni duymuyor biliyorsun değil mi?
Biliyorum ama söylemek zorundayım.
Biliyorum.
Paletlerime vurup duruyor ya. Sapık mıdır nedir?
Biz niye böyle pasif bir lane geçiriyoruz artık?
Siz pasifsiniz de buradaki adam daha pasif.
Oha. Şu, şu an bot lane'in minyonları eşit. Hem A D C'lerin hem de supportların.
Ee, bu adam yok. Bu adam yok.
Sen öldün.
Çık sen çık sen çık sen.
Buradaymış.
Sen çık sen çık sen çık.
Aslında benle gelseydin kurtarırdım seni. Çünkü engelleyecektim onu W ile biliyorsun değil mi?
Hmm, gerek duymadım.
İşte gerek duy bir dahakine. Peşim yok. Neyse şu anlık ihtiyaç duymuyorum zaten.
Bu muydu kardeşim lan? Vuracağın hasar bu muydu? Al. Al ben de sana vurayım al. Hah, gelin gidiyor. Ultisini kullandı. Bunun ultisi yok. Aa, la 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 la. Şuna şuna yardım. Şuna şuna yardım.
Dohan, Dohan, Dohan.
Farmı bırakamayacağım ama geldim.
Ben gelemiyorum. Benim manam yok.
Farmı hiç bırakasım gelmedi. Bu da benim hatam oldu. Pardon.
Öldü ki. Öldü ki abi. Ne yaptı o? Ne yaptı la o? Ben anlamadım ama bir şeyler yaptı la Yasuo. Atladı, sıçradı.
bin beş yüz param var, ben base atıp geliyorum. Lane ittirmemeye dikkat et.
Anladım abi.
Değil mi? Rel, Rel'le lane iteceğim.
Yasuo'dan ilginç hareketler.
Değil mi?
Yanlışlıkla falan ittirme diye söyledim oğlum.
Duhan.
<laughs>
Ben ne alsam ki lan?
Yoksa Rell'e lane ittiremeyeceğini ben de biliyorum.
Şöyle alayım bari, yürüyeyim bari koridora.
Gunner.
Mid'de ilginç şeyler oluyor ya. Bot gelebilir misin diyor. Kime diyorsun lan?
Onu diyen benim.
<laughs> Niye bota? Ha, Skarner'a mı diyorsun? Bana söyleydin şimdiye geldiydim ben.
Geldim. Sen jungle mı oynuyorsun oğlum?
Ah be, milyona kaçırdım. Ee, Yasuo size gelebilir.
Blitz, Blitzcrank yok. Blitzcrank yok.
Bak kayıp.
Sabahtan belli.
Gelir gelir, o gelir.
Şuradalar mı acaba? Ejder.
Ejder.
Hmm.
Ejderdelermiş demek. Blitzcrank'in buraya gelme ihtimali nedir? Ekko buradaymış.
Bilmiyorum ki.
Ee, Yasuo bota geliyor.
Güzel. Güzel.
O nasıl bir refleksti lan öyle?
Acayip.
Çok ilginç şeyler ya.
Altı olsam bir şeyler deneyebiliriz.
Ben altıyım da sen altı olamadın.
Evet.
Ne yapıyorsunuz orada?
Valla pasif pasif takılıyık.
Olur.
Skarner'ın gelmesini bekliyoruz ya.
Direkt Luci'ye atla dedi kanka. Direkt Luci'ye atla dedi. Direkt Luci'ye atla.
Ben gelecektim de neyse gelmiyorum ya.
Çok hızlı, çok hızlı.
Geleyim mi lan?
Ona göre çok hızlı.
Ultim geliyor, geleyim mi?
Hmm.
Biliyorlar ki senin, biliyorlar ki senin geldiğini biliyorlar.
Biliyorlar. Ben bana mı diyorsun?
Git artık.
Yok.
Yasuo yok.
Çekecek bu arada.
Ah be.
Çeker diye düşünmüştüm.
Taretler bana hiç uymuyor ya.
E, eline taretleri yönlendirebildiğini biliyorsun değil mi?
Lucian Flash.
İyi o zaman.
Yönlendirsem de kendini vuruyor zaten ya. Farmlıyorlar kendi kendine. Ben bir şey yapmıyorum mesela. Yasuo burada yok mesela. Yukarı gitti galiba. Aa, gitmemiş.
Önünde Yasuo duruyor.
<laughs> Mesela yani dedim.
Ne? Niye bu?
Ne yaptın?
Adam dalıyor zannettim. Ağlıyormuşuz lan bu arada.
Ölmezsin değil mi?
Ee,
Yok yok.
Ya la, Yasuo Yasuo Yasuo.
tamam beni aldılar. Beni aldılar.
Ben, e, ben İngiliz anahtarıyla dövüyorum.
Devam.
Allah Allah, ben yanlış yere attım lan onu.
Dövemedik ya bir türlü.
Vallahi billahi ya.
Abi orada kimse ölmedi mi?
Yok <laughs> hemen herkes zıpladı kaçtı.
Ölmedi.
Ben siz... Abi on can.
Ben e, armut topladım.
Hepsi on candı.
Şurayı ittirin de hadi girek la kule altına.
Nasıl ölmedi?
İttir şurayı, ittir ittir ittir.
Anladım abi.
Ben de anladım abi.
Benim elim armut topladı bu sefer.
Senden ziyade Onur abi de vardı.
Ben de varım da burada. <laughs> Ben biraz işlevsiz takıldım abi. Bir para alayım işte az kuruş. Görüşürüz.
iki bin yüz lazım bana.
Taret.
Sen niye onu farmı ittiriyorsun ya? O farm bana lazım.
La oğlum. Farm boşa gidecek zaten, ittireyim.
Nereye boşa gidecek? O farm bana ittirecek.
Ya oğlum ekmek parasıdır ya. Ya sen var ya sen. Sen çok aç gözlü bir şey olmuşsun ya. Tanımayalı şey görüşmeyeli seninle. Tanımayalı demiş.
Tanışmıyor, tanımayalım. What?
Yok yok. Ya bak gidiyorum hemen.
Dakika on birde iki üç.
Ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor? Bu mint de ne yapıyor bu? Bu mint de ne yapıyor bu? Ya ne yapıyor bu? Bu bu ne yapıyor bu bu? Ne yapıyor bu çakal? Gelmiş midde farm yapıyor.
Ben hala şurada kimsenin ölmemesini şaşırıyorum.
Ben de şaşkınım yani.
Ya ben de kötü oynadım orada ya. Hayır olsun.
Ben, ben hiçbir hasar vuramadım.
Bilmiyorum, düz vursanız ölecek adamlar.
Benim de Yasuo kalkanı vardı ya.
Hı.
Yani bu kadarcık mıydı? Ay o neymiş öyle?
Bunlara vuruyoruz bu arada.
Hı.
Ama güzel pozisyon almamız lazım yani. Birçok şeylerini kaçırmaları lazım.
Ya sen taretlerinden ne istiyorsun kardeş?
Ne lane şu anda freezelendi bize sal.
Taretlerinden sen ne istiyorsun ya? Bu salla. Ben burada birisiyle cebelleşiyorum biliyor musun? Taretlerime vurup duruyor, sapık mıdır dedi ya.
Beni çekmek için yol kolluyor ya. Şey kolluyor.
Hmm.
<laughs>
Böyle bir çekme tarzı da yok ama. Ne yapıyorsun lan?
E sonra ya sonra anlatsana. Sonra ne olmuş? Sonra ne olmuş kardeşim? E, öldü.
Oo, Eko. Eko üç bir.
Allah Allah. Şey Yasuo yok burada. Burada olabilir.
Bu lane de ne kadar pasifmiş arkadaş, sıkıldım ya. Hop görüşürüz.
Niye sıkılıyorsun ki lan? Sıkılma boş ver.
Lane'de agresiflik istiyorum ben. Agresiflik.
Akras ne istiyor? Yanlış.
Kompleksliyim ben, kompleksliyim.
Yanlış yere gelmiş. Ah be, büyük milyona kaçırdım.
W mu fullesem E mi fullesem? Eh.
Öldü la adam.
Seni çekti zannettim. Sonra bir baktım bana doğru geliyor. Ben, ben de çekildim zannettim.
Heh,
Ama ikimiz de çekemedi. Ejder alacaklar yine ya.
aldılar.
Flash hatta.
W'm geldi.
Benim ormancı gelmezse ben birazdan öleceğim ya. Ölmeyeceğim de işte.
Aldırdım.
Ölü taklidi yapabilirim.
Flash hatta.
Ya flash.
Yasuo yok.
Push.
Güzel. Gel kutuyu alalım.
Daymış.
Alabilir miyiz gerçi bilmiyorum da.
Aa, ah be, cana bak, cana bak. Ah be.
Ee, sağ sağ.
Neyse kaçtı.
Tamam.
Base'leyelim. Aslında pussak. Ne diyor?
Yasuo yirmi canına kaçtı la. Bu nasıl bir baldır la?
O E'nin mesafesi şuraya kadar yeter mi? Ne haber?
Oh.
Siz aşağıda iyisiniz ha. Bakayım da. Tüh.
<laughs> Helalsin Ertuğ.
Tamam tamam ben.
Ananı.
Aa, onu tahmin edemedim biliyor musun?
Ee, Yasuo yok, bilginiz olsun.
Bir de ben kaç saniye standa kaldım?
Middeymiş.
O W yiyince bayağı uzun saniye kanka.
Biraz biraz fazla kaldım.
O normalmiş.
Hayatı sorguladım ben orada.
<laughs> Ben B C'yi nasıl öldüremedim onu anlamadım biliyor musun?
Ya şu Eniviye'ye bak ya.
Nasıl B C ölmedi ya?
Bir de ben senin o kadar hasar yiyeceğini tahmin edemedim.
Kanka ben neyden bu kadar hasar yedim onu ben bilmiyorum. Yani bir, bir anda öldüm.
Ekko E'si.
Adam E atarak öldürdü herhalde beni.
Aha. Çok vurdu E'si.
Neyse sıkıntı yok. Öndeyim. Orada güzel T F'ye girdim. Adam nasıl sıçrası yok.
Güzel oldu da Ekko işi bozdu.
Ekko beş ikiymiş lan. Ben ne diyorum niye tek yedim?
Bir de gece tırpanı var. Çok vurdu.
Şey nerede? B C nerede? Burada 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 burada.
Abi dikkat et.
Adam orada, adam orada gördüm.
Evet.
Bot gözükmüyor.
Aa! Aa, ultim boşa gitti. Tüh. Q'sunu bekletmiş. Terbiyesiz kalaflı. Orada şey var. Ee, eleman var, eleman. Lan oğlum ben vuracaktım lan onu.
Eline sağlık.
Aferin abi.
Yasuo'muz burada takılıyor.
Aferin oğlum mu? What the fuck?
Yasuo, Yasuo size geliyor. Yasuo size geliyor beyler. Alo. Şey bot. Buradaymış, buradaymış. Ha, sıkıntı yok, buradaymış. Bak burada.
Şuradan can çekebilirim.
Bana doğru gelir misiniz? Ayıptır söylemesi.
Geliriz.
İşte bir arkadaşın teki bir sorun varmış da bir sorunu varmış. Şurada bak, şurada midde. Şurada arkadaşımız.
O kule açık değil değil mi? Arkadan dalamayız ama. Açık olsaydı. Mid kulesini alabilir miyiz lan?
Biraz baitlesen abi bize.
Daha ne yapayım? Al stunladı. <laughs> Eee şey var.
Tamam tamam. Ekolti.
O neymiş lan öyle? Şeyler geliyor üstüme.
Ulti attı boşu boşuna. Güzel.
Şey var mı ya? Yiyecek bir şey var mı? Aa lan ne oluyor?
Hop. Beni çektiler.
Lan ne oluyor?
Güzel sıçra lan.
İyi güzeldi ha. Lan oğlum.
Tamam zorlamayalım orayı.
Bu da T P çıkacak ya.
Fazlalar. Fazlalar. Çık abi çık.
Hmm.
Çok fazlalar. Üçüncü ejder olacak aslında.
Yine ejder geliyor.
Salmasak
Gel gel.
Bizim şey bitirdi la oyunu.
canım çok yok. Ama daha. Ee,
Ya sen şunu aldım. Hemen koşayım ben midime.
oo.
Işından atacağım bir yer yok mu? Işından atacağım. Yokmuş.
Oyna. Oyna.
Oyna.
Eline sağlık Erta. Canına ihtiyacın yok kanka senin. <laughs> Havaya standıyor.
<laughs>
Bana bir yardım. Bana bir yardım. Bir yardım.
Lan ne yaptım ben? Aga be.
Hmm.
Adam maviye çağırıyor abi seni.
Kimi? Beni mi? Diyorum.
Hmm.
Ha.
Gidiyorum da biraz bacakları küçük biliyor musun benimkinin? Dalalay dalalay diye gidiyor.
Allah razı olsun.
Lan üç kişi de gelmezsiniz.
Geldim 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 ben de geldim ben de geldim.
Allahsızlar.
Geleyim geleyim. Öyle deme öyle deme öyle deme.
Ultim yok ama, ultim yok ama.
Benim ulti var. Geldim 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 geldim. Burada totem var mı?
Burada bekle. Burada bekle. Burada bekle.
Oo, totem yok.
Burada bekle.
Senin o W gözükmüyor mu lan burada?
Benim W bilmiyorum.
Minyona vurdum lan. Ya minyonu getirttirdim bana, vurdum minyona ya. Tüh.
Ben base diyeceğim. üç bin iki yüz param var.
Lan ultimi açtım yanlışla ben daha.
Kapatabiliyorsun geri ultini.
Ha, onu söylediğin iyi oldu ha.
<laughs>
<laughs> Bilmiyordum ya sen. Vallahi bilmiyordum ha.
Bir öğrendin işte abi.
Öğrenmiş oldum. Şunu alayım.
Güçlendim Erto, beni korudu. Onların bir onların bir
Bir güzellik
Adama bak.
ellerine şeker verelim.
yapayım.
Garen oynuyor üç iki lan. üç iki Garen oynuyor, oyunu taşıyacak nereden baksanız. Aha. Aha.
Oyunu taşıyan Garen değil ama.
Aha.
Sanki. Bir tık sanki.
Görmedi ki.
Neyi?
<laughs> Arkandan, arkandan W atıyorum hiç görmüyorsun ki.
Gördüm abi de hiç sorgulamadım.
Ya.
Lan!
Zıpladım, stun attım, stun attım.
Oha. Yettim gari.
Sıkıntı yok.
Çok iyisin Ertuğ.
Siz ne yapıyorsunuz abi orada?
Allah'ım beni böyle koruyan bir supportum var. Yarabbim.
Allah.
Ya Allah, bismillah.
Beni bir koruyun.
Lan o Yasuo'ya kill vermeyeceksiniz değil mi?
Geliyorum supportum, senin için geliyorum.
Ben herkese vurmaya çalışıyorum ama. Arkamda tepe geldi, tepe geldi, tepe geldi, tepe geldi.
Allah be.
Onu ben koruyamam ya.
Ulan ne oluyor burada?
Keseriz la bir şeyler.
Abi kimse ölmüyor. Ben öldüm, ben öldüm, ben öldüm.
Devam et.
Oyna buraya.
Ben nasıl oynayayım ya? Lan bu ne totem motem yapmışlar ya.
Dörtte dört atıyordum ya.
Daha ne yapayım?
Ba Baron almalıyız.
Daha ne yapayım? Daha ne yapayım?
Ah benim supportum ah.
Bana söyleyin.
Ah benim canım supportum ah.
Bir support daha ne yapsın? Ölmesem çok güzel.
Güzelsin güzel Ertuğ. Helalsin.
Yapıyoruz bu işi.
Yani.
Yapıyorsun bu sporu.
Onur abi de hiç sesi çıkmıyor. Durumdan çok memnun.
Ne lan neyi?
Valla.
Lan oğlum ses çıkmıyor derken vurdum ya oğlum o kadar.
<chuckles>
Ne, ne yapayım?
Hayır ya. Bak işte nasıl anlıyorsun beni?
Ne
Diyorum halinden memnun hiç. Hiç sesi çıkmıyor.
Ben öldüm oğlum. Barona öldüm. Barona bir yardım var mı ya? Allah rızası için.
Duhan şu an
Duhan orada çıldırıyor.
üç ve bir atıyor.
Ah be kaçırdım lan.
Ah be Duhan. Kaçtı kaçtı kaçtı.
Duhan geliyor.
Geliyorum.
Tuttum. Aa lan şu kalkanı bir çekin lan.
Ah o kalkanı biraz daha erken alsın.
Abi geleceğim mi?
Gelmeyeceğim. Lan oğlum vuruyorum vuruyorum kimse ölmüyor ki ya. Ben gidiyorum hadi görüşürüz ya.
Ah.
Oğlum bizim baronumuz var. Biz niye şey yapıyoruz? Böyle boş boş takılıyoruz.
Orayı parçalıyordum çünkü. O ne yapıyor lan? <laughs>
<laughs> Deli lan o.
<chuckles>
Mahallenin delisi.
Abi görüyorsun değil mi? Ertuğrul tek başına bak. Tek başına Ekko'yu kesti bak.
Ertuğrul keser.
beş dört Ekko'yu tek başına kesti.
Keser. O bir at çünkü. Heimendinger'in tanıdığı.
<chuckles>
Mid kulesini açalım vardı gel. Ben de bu aralar bir A D carry yeteneği var ya. Değil mi? Var var bak.
Bakayım.
Oynuyorum oynuyorum.
Rel'in şu şeyi çok güzel ya. Atı yokken bir anda at geliyor ya böyle. Paldır paldır koşuyor.
Animasyon.
Aynen. Paldır paldır koşuyor böyle. O çok güzel.
Garen ulti yanlışlıkla diğerini attı.
Kime?
Canı az olandan canı çok olan attı ya.
Oo burası sıkıntı.
Toplarız lan.
Ya Heimendinger'in şeyine dürteyim ya.
Toplarız toplarız. Bekle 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 bekle.
Geldi benim şeyimi kesti ya. Böyle bir şey yok.
Çok güzel.
Vurdum ona. Vay sıçrat.
Sıçrası boşa gitti.
Aha! Ben de kaldı.
Sıçratmasaydı bende kalıyordu lan. İçimizde bir şey var görüyorsunuz değil mi?
Ee kanka.
O ne yapıyor lan? Bana vuruyor. Bu neymiş abi? Bu nasıl bir fightmiş?
Ya yine dörtte dördüm gitti ya.
Ben almadım valla. Oğlum ateş eden sanki benim saletim lan.
Beyler bu kuleyi aç.
Şöyle duruşa bir baksana. <laughs>
Taretim derken? Ha tamam pardon. Ben yanlış anladım.
Arkamdaki vuruyor ya. Arkamdaki vuruyor ya.
Ben çok yanlış anladım ya.
Fesat olmuyor oğlum bizim aklımız.
<chuckles>
Taretin üzerinde durunca ben bayağı bir yanlış <laughs> anladım.
Lan bir dur.
<laughs>
Çek şunu. Çek.
Ben mi çekeyim o mu çekecek anlamadım.
Hey la. Sen değil oğlum.
Koşuyorum.
Ben oraya bir şey koydum vallahi. Yasuo maso herkese vuruyor. Vurdum ona. Kimse almayacak mı o kili?
Aldım abi, eline sağlık.
Allah Allah. Çok yalnızım, yalnızım. Oy, Ekko'ya iki tane vurayım dedim.
Ekko'nun ultisi yok kanka.
Gördüm. Oğlum taretler yüzünden hep kuleler bana vuruyorlar.
Oyun bitti.
Jewel Plate mi diyek o zaman?
Yani.
Yani. Ekko geliyor.
Saldıramazlar zaten bunu.
Allah.
Lan ne yaptılar? Abo.
<laughs> Bana.
Onu bir yok ettiler.
Lan ben kesecektim onu. Niye sıçratıyorsun ki ona?
Kilit çalamadım ya. Kilit çalamadım.
<laughs> Ben de çalamadım ki.
G G V P.
G G.
It's all about humanity. About humanity.